Dünyanın en tanınmış figürlerinden biri olacak kadın, başlangıçta tacın ağırlığını beklemiyordu. Elizabeth Alexandra Mary Windsor, ayrıcalıklı bir hayata doğmuştu ama taht için değil. Amcasının tahttan çekilmesiyle yolu sonsuza dek değişti. 1952 yılının soğuk Şubat ayında kader belirleyici bir şekilde araya girdi. 25 gibi genç bir yaşta kocası Prens Philip ile Kenya'da kraliyet turundayken babasının ölümüyle ilgili yıkıcı haberi aldı. Kral 6. George gitmişti. O uzak, sessiz anda bir prenses kraliçe oldu. Kişisel kederi, hayatının geri kalanını tanımlayacak muazzam bir kamu göreviyle hemen gölgede kaldı. İnsanlar, yüzyılların tarihi ve beklentisiyle dolu bir konuma adım atan genç ve sakin bir figür gördüler. Londra'ya dönüş yolculuğu yeni bir yaşama doğru ciddi bir geçişti. Sessiz, çekingen prenses bir hükümdara dönüşmek zorundaydı. Britanya ve Milletler Topluluğundaki milyonlarca insan için bir sembol. Kariyerlerinin ve aile hayatlarının ilk aşamalarında olan çoğu kişinin hala yolunu bulmaya çalıştığı bir yaşta omuzlarına binen bu muazzam sorumluluk 7-10 yıl boyunca taşıyacağı bir yüktü. Erken yaşamı onu göreve hazırlamıştı. Anayasa tarihi ve hukuk eğitimi almıştı. İkinci Dünya Savaşı sırasında tamirci olarak görev yapmış, hizmete erken bir bağlılık göstermişti. Ancak devlet yönetimiyle ilgili soyut dersler artık somut bir gerçeklikti. Geçiş hızlı ve kesindi. Kraliçe II. Elizabeth'in taç giyme töreni, 1953 Haziran'ın 2'si sadece bir törenden fazlasıydı. Yeni bir çağ için özenle düzenlenmiş bir gösteriydi. İlk kez televizyon kameralarının Westminster Abbey'e girmesine izin verildi. Milyonlara eski ritüelleri yayınlayarak daha önce sadece ayrıcalıklı birkaç kişinin tanık olduğu bir anı demokratikleştirdi. Bu, insanları yeni hükümdarlarına bağlayan ortak bir ulusal deneyim yarattı. Genç kraliçenin muhteşem cübbelere bürünmüş ve Aziz Edward tacının ağırlığını taşıyan görüntüsü, geleneğin ve sürekliliğin güçlü bir sembolüydü. Ancak yayın, geleceğe yönelik derin bir göndermeydi ve onun desteklediği bir halkla ilişkiler başyapıtıydı. Bu, halkıyla doğrudan bağlantı kurmaya istekli bir monarşiyi işaret ediyordu. İstikrarlı bir gelenek ve ince bir uyum sağlama döneminin tonunu belirliyordu. İkinci Elizabeth, 1952'de tahta çıktığında, Britanya dedesinin imparatorluk döneminden temelden farklıydı. Zafer, ulusu ekonomik olarak yorgun ve psikolojik olarak yaralı bırakmıştı. Yeniden inşa yavaş ve zahmetliydi. Günlük yaşam yıllarca karneyle kısıtlı kaldı. Geniş imparatorluk, birbiri ardına bağımsızlık arayan kolonilerle dönüştü. Rolü, eşit ortaklardan oluşan gönüllü bir milletler topluluğunun sembolik başkanı olmaya kaydı. Sosyal doku değişti, sağlık, refah ve tutumlar gelişti.
Göç, Britanya'nın kültürel manzarasını yeniden şekillendirdi. Modern, laik ve çeşitli hale gelen bir ulusu yönetti. Sessiz gözlemle uyum sağladı. Hükümetler krizler ve sömürgecilikten arınma ile uğraşırken, kraliçe sabit bir nokta olarak kaldı. Ulusun temel kimliğinin devam edeceğinin bir güvencesiydi. Olağanüstü uzun saltanatı boyunca, Kraliçe II. Elizabeth, durmak bilmeyen değişimlerle dolu bir dünyada sürekliliğin nihai sembolü haline geldi. 70 yıl boyunca hüküm sürdü. Büyük sosyal çalkantıları, teknolojik devrimleri ve dramatik siyasi değişimleri kapsadı. Başbakanlar gelip geçti ama kraliçe kaldı. Nesiller boyunca tanıdıkları tek hükümdar oydu. Uzun ömürlülüğü onu yaşayan bir dönüm noktası haline getirdi. Ulusun tarihini ve ruhunu somutlaştırdı. Krizlerde, zorluklarda veya bölünmelerde siyasi çekişmelerin üzerinde durdu. Noel mesajları yansıma, teşvik ve birlik sundu. Gücünün sembolik olduğunu biliyordu ve bunu dikkatle kullandı. Gümüşten platin jübilelere kadar ülkeyi bir araya getirdi. Görkemli ama anlaşılır, hem resmi hem de günlük hayatta mevcuttu. Çalışmasının önemli, genellikle hafife alınan bir kısmı uluslararası diplomasiydi. Yürütme gücü olmadan dünyanın en etkili yumuşak güç uygulayıcılarından biri oldu. 70 yılı aşkın süredir 13 ABD başkanı, sayısız kral, kraliçe ve dünyanın dört bir yanından başbakanlarla tanıştı. Sadece tören değil, bu toplantılar uluslar arasında iyi niyet inşa etti. Tarzı ince ve vakarlıydı. Sıcak bir gülümseme, düşünceli bir soru, neşeli bir an. Nelson Mandela onunla özellikle sıcak bir dostluk paylaştı, ona sevgiyle Elizabeth derdi. Milletler Topluluğu'nun başı olarak modern bir uluslar ailesini besledi. Birleştirici, apolitik bir odak noktası sağladı. Etkisi tutarlılık, takdir yetkisi ve göreve dayanıyordu. Tarihe canlı bir bağlantı olarak özel konuşmalara benzersiz bir bakış açısı getirdi. Sessiz, sabırlı, vakarlı, Britanya'nın 7-10 yıl boyunca önde gelen büyükelçisi. Saltanatı tabloidlerden 24 saatlik haberlere ve internete kadar yoğun bir inceleme ile karşılaştı. 1990'lar özellikle zorlayıcıydı. Onun korkunç yılı. Windsor Kalesi'nde bir yangın, üç çocuğunun evliliklerinin çöküşü, Diana'nın ölümü monarşinin halkla olan bağını sarstı. Gelenekleri bozdu, ulusu iyileştirmeye yardımcı olmak için bir büyükanne olarak konuştu. Vergi ödeyerek ve Buckingham Sarayı'nı halka açarak antik gelenekleri sürdürürken modernleşti. İlk televizyonda yayınlanan Noel mesajından sosyal medya çağına kadar yeni medyayı benimsedi. Trajedide basit, içten sözleri yankı buldu. Mirası, tutarlılık, zarafet ve sarsılmaz görev bağlılığı onu 20. ve 21. yüzyılların belirleyici bir figürü yaptı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için bildirimleri açın.